Arkadaşlar bir videoyla daha karşınızdayım. Ben Kral Yusuf. Bugün bir kameramı sileyim. Kral Tuğra ile beraber video çekeceğiz.
Merhaba.
Aras da var yanımızda.
Ben de kanal açtım arkadaşlar.
Aha, kanal açtı. Ama kanalı bulamıyoruz.
Ve bu normalde getiriyorum.
Arkadaşlar Tuğra'nın annesi geldi de kesmek zorunda kaldık videoyu.
Ben de kesin.
Bakın Tuğra'cığım şurada video çekiyor.
Ben de kamerayı. Yusuf, Aras bir burada durur musun? Senin üzerinde bir deney yapacağım.
Tuğra, Tuğra.
Bak buradan çekeceğim böyle.
Bir videoyu durdurur musun? Bir şey diyeceğim de ben.
Durduruyorum. Şu anda Yusuf çok üzüldü. Ona da Yusuf'a da like atıp abone olmayı unutmayın. Açıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar 15 like gelirse biliyorum gelmeyeceğini ama
Bir öncekinde açtık ama olmadı.
Şöyle. Tamam.
tavuk çekeceğim, civciv çekeceğim.
Tamam.
Kanalın logosunu da değiştirdim ve böyle hayvanlara yönelik içerikler üreteceğim biraz da.
Ne yapalım? Arkadaşlar şimdi göstermeyeceğim kamerayı.
Köye gittiğim sürece çekeceğim. Ama mesela şimdi bizim özel cins mavici iki tane civciv var.
Yakınlaştırdım.
Ne yapacaktın ya?
Şöyle.
Onları görmek istiyorsanız 15 like atın.
Ya abi açsana Aras üzerinde bir deney.
Susun lan, bir şey diyeyim burada.
Tamam dur. Bak.
Arkadaşlar Aras'a bakın. Ya Aras da kanal açtı, abone olmayı unutmayın.
Geri git oğlum, geri git.
İki tane özel mavici civciv var. Biri geliyor, videoyu durduruyorum.
Şimdi dop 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 yes yes yes.
Yes, yes, yes.
Şöyle lan, şöyle şöyle.
Tamam. Şimdi dop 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 yes yes yes. Oğlum kamerayı bozdun.
Arkadaşlar şu anda elimde iki tane özel mavici Americano cinsi civciv var.
Oğlum ne yaptın? Kamerayı bozdun. Oğlum kamerayı bozdu Aras. Videoyu kapat.
Oğlum susun lan, bir şey diyeyim.
Hepinize yeni bir videola daha karşınızdayım arkadaşlar.
Tuğra 3. videosunu çekiyor. Hepsini silip silip yükledi, beğenmiyor.
Bu videomuzda
Pır bir dom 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 yes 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 yes.
Aras bir şey etsene.
Arkadaşlar şu an elimde iki tane mavici civciv var.
Bakın Aras kamerayı.
Onları görmek istiyorsanız
Oç. O yeslerden onlar istiyorum.
15 like atın. Americano.
Şöyle bakın.
Merhaba arkadaşlar.
Ama 15 like atmazsanız göstermem. İkisi de çok güzel he.
Havayı gösteriyor.
Görmek istersiniz. Neyse oraya bakmayın. Orada az önce Tuğra'yla biz cips mips yedik de. Arkadaşlar bir dışarısını gösterelim size. Aras.
Evet.
Tuğra.
Burada da Yusuf var.
Baya yakın kamera.
Arkadaşlar Tuğra'ya da abone olup like atmayı unutmayın.
Şimdi göstersene.
Vallahi bana kimse abone olup like atmıyor ama Tuğra'ya çok fazla like atıp abone olanlar var. Hem aynı içerikleri üretmemize rağmen ama.
Hep Yusuf'la aynı içerikleri ürettiğimize rağmen bazen Yusuf'a dislike bile geldi değil mi?
Aynen.
Yani o YouTube'dan kaldırdı dislike'leri ama yine de biz bazı kişileri atıyor.
Aynen, bazı arkadaşlarımız saçma saçma yorumlar atmış.
Mesela bir tanesini engelledik az önce.
Aha.
Bir tanesi
Ve bir tanesi abi lütfen şöyle bir şey yapar mısın demiş.
Evet.
ayağını
Söylüyorum. Ayağını öpsene, ay birisine ayağını öptürsene diye bir video çekmiş. O işte yorum yazmış.
Hayır, bir video değil, bir yorum yazmış. Hemen engelledik. Lütfen öyle pis pis yorumlar yazmayın arkadaşlar.
Hemen engelledik.
Evet Aras.
Siz siz olun, öyle sapık şeyler yazmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar Aras'ın kanalına da abone olup dislike atmayı unutmayın.
Kral Aras.
Abone olmayıp dislike atmayı unutmayın.
Arkadaşlar onun tam tersi.
Şaka lan arkadaşlar.
Like yani like atıp abone olmayı unutmayın.
Abone olup like atın ama kanalını bulamıyoruz Aras Bey'in. Kanalında da hiç abone olmadığı için çıkmıyor.
Onlara söyle Kral Aras, belki onlar bilir.
Kral Aras yazın ve bir şeyler çıkacak işte.
Şifreyi bak, şifreyi sakın söyleme.
Tamam.
Aydeniz yazıyordu bir yerinde ama gerisi Aydeniz 1 1 2 mi ne?
Aydeniz. Hayır, daha uzundu.
1 2 1 5 1 2 1 5 1 2 1 5
Hayır, Aydeniz bilmem ne 1 2 1 1 2 5'te.
1 2 5 1 2 5.
20'ye kadar, 20'ye kadar.
Lan şöyle şöyle.
He, yalan atma, göz kırpıyorsun.
Bak şimdi böyle böyle. 1 2 1 5 1 2 1 5.
Arkadaşlar bu videoyu uzatmayı düşünüyorum.
Tuğra durdursana.
Gelin arkadaşlar dışarı çıkalım mı?
Hayır. Bekleyin, montumu alayım arkadaşlar.
Arkadaşlar dışarı çıkalım. Onlar şimdi montunu alana kadar oho.
Montumu alacağım ben.
Neyse, her zaman sadık bir arkadaş arkadaşını bekler. Tuğra'nın annesi montunu veriyor, videoyu durduruyorum.
Neyse.
Arkadaşlar dışarıya çıkıyoruz. Aras montunu istedi ama ablası vermedi onu, kızdı.
Çünkü biz 2 saattir içerideyiz.
Yok, 2 saattir değil Aras geleli yarım saat oldu da Aras gibi yapmayın, ablalarınızın sözünü dinleyin arkadaşlar. Evet bakın bayağı bir rüzgar var.
Arkadaşlar ablam vermedi. Ablam vermedi.
Şuradaki ağaçtan anlayabiliyorsunuz zaten rüzgar olduğunu.
Ağaçta.
Evet, siteyi bir göstereyim size.
Sen siteyi göstermedin abi.
Ne bileyim, belki değişiklikler oldu da.
Arkadaşlar Aras montunu istedi ama yaramaz olduğu için Aras'a vermediler.
Çok.
Arkadaşlar biri geldi, videoyu durduruyorum.
Siz olun.
Herkes siteye geliyor bu seferlerde.
Top oynayalım mı? Kırmızı bilerek.
Evet arkadaşlar, burada yıllardır oynadığımız bir kum var.
Arkadaş.
Arada bayağı taşlar çıkıyor, biz gömdük.
Evet.
Tuğra biz inşaat yap.
Şurada da bu kaydırak El Fatiha.
Ya
Diğer dışarıdaki videolarda gözüküyor mu bilmiyorum ama şurada kaydırak var.
Yusuf sen yokken biz bayağı bu kaydırakta eğlendik sen.
Tamam.
15 saniye.
Şurada diğer site. Evet. Şurada.
Bayağı
Şurasında bir çekeyim arkadaşlar isteyenler için. Şöyle. Arkadaşlar burada bizi gözetlemişlerdi eskiden. Onu da video çekecektim de o zamanlar telefonum bozuktu ya valla. Şimdi yeni yaptırdık daha maşallah deyin de nazar değmesin. Tam şuradan bizi gözetlilerdi de o zaman video çekemedik işte. Ne yapalım?
Oh be!
Ah be!
Videom kapandı.
Arkadaşlar bir dahakine eğer söz veriyorum, bir dahakine bizi yine gözetliyor olursalar, ara sıra gözetliyorlar çünkü değil mi Tuğra?
Evet.
Gözetlerseler direkt videoyu çekeceğim size. Söz veriyorum.
Aa çektin mi?
Tamam arkadaşlar, video 6 dakika olmuş.
Ben tutayım istersen.
Bir 10 dakikalık, 10'u geçik dakikalık yapmak istiyorum. Böyle kısa videolar izleyince benim moralim bozuluyor ya.
Aras kameraman olmadı. Bas.
Kısa video sevmiyorum ben.
Hepinize yeni bir videoda da merhaba arkadaşlar.
Tuğra 4. videosunu çekiyor arkadaşlar. Hep videoyu kapayıp kapayıp şey yapıyor.
İki kamerayı da buradan selamlarımı iletiyorum. Bu videomuzda bir dışarı videolarda
Ben de şurada eşeğin üstüne oturayım. Bundan sonra suratımı pek göstermeyi düşünmüyorum.
ne suratını ya? Şurada karşı sitede gözetleyenler vardı. O zaman video çekeyim dedim. Çok kötü, kusura bak.
Aras çekil lan. Çekil de ineyim.
Beni salla. Böyle.
Aras karşıma binsene.
Oğlum 10 metre zaten inemiyorum.
Aras karşıma binsene.
<laughs> Turay ben.
İkinizden biri karşıma binebilir mi?
Ben bineceğim.
Ben de Turay'dan olayım Yusuf baya.
Hayır ya, hayır. Yusuf yapma, bizi yapma, dur kovlayacağım.
Tatravalli'ye bindik arkadaşlar. Hadi Aras sen de bin bak nasıl ikinizi kaldırıyorum.
Kaldırayım.
Hadi kaldır.
Anam. Bismillah.
Kaldıracağız Aras'la ikimiz.
Dengede olduk.
Hayır, kaldırdık.
Oh. Aras'ı tek kaldırıyorum.
Arkadaşlar sonuçlar bu.
Şimdi ben buraya durup Yusuf'u
Evet. Otur lan.
Yusuf ve
sallamak istiyorum.
Otur lan. Sanki çok sallayacağım.
Aa, Tuğra
ben
Evet.
benden o çok rahat lan.
Yusuf'tanım.
Tuğra sen inebilirsin. Ben eskiden Aras
Tek
Buraya
olmadan da yapabilirim.
kaldırıyor. Kral kral kral.
O kral. Ne haber kralım?
Oy düşüyordum.
Arkadaşlar dediğim gibi 15 like gelirse mavici civcivleri
Abi kaldırdım.
Bu videoyu sizlerden 10 like istiyoruz.
ve diğer köy civcivlerini göstereceğim size. İki tane mavi yumurtadan çıkan Amerikano cinsi tavuk civcivlerimiz var.
Abi buralarım acıdı, bırak artık. Abim sal. Abim aşağı indirsene.
Kesin Amerikano'dur. USD lan ABD.
Yusuf çok kötüyüm Yusuf.
Oğlum öyle bir cins var. Gir araştır lan.
Tamam, araştıracağım videodan sonra.
Yusuf çok kötüyüm, abim bırak, buralarım acıyor.
Bırakayım mı?
Evet.
Hadi acıdım sana. Hadi in bakalım buradan.
Oldu.
<laughs> Aa! Tamam inebilirsin Aras.
Merhaba.
La!
O çıktı oğlum ya. 5. deneme. Oğlum.
Oğlum niye çıkıyorsun videodan?
Oğlum ya tablet şey.
Oğlum Tuğra arkadaşlar, Tuğra'nın tabletini gösteriyorum. Bakın yanları hep kırık kırık. Tuğra'ya abone olursanız yeni tablet alacak arkadaşlar.
Yenisini aldı.
Ve siteye kaçıyor. Hemen siteye kaçalım. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar Tuğra internet alıyor. <laughs> Yapma lan.
Tamam.
Videoyu durdursana.
Durdurmayacağım.
Başlat.
Uy, arkadaşların canını çektiriyor.
Başlat.
Kameranın önünde iyi. Arkadaşlar arası abone olmayın. Kameranın önünde yemek yiyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda dışarı vlog çekeceğiz.
Al Tuğra sen.
6. videosu Tuğra'nın.
Takip mi ediyor?
Hı?
Hem Murat'ı takip mi ediyor?
Evet.
Video gel. Yeni video çekmiş.
Arkadaşlar bu videomuzda vlog çekeceğiz arkadaşlarla beraber.
Şimdi Tuğra'yı bir gözetleyelim.
Kanalına ve Yusuf'un kanalına abone olun.
Yusuf ve Aras'a abone olun.
Ne yapıyorsunuz lan?
Evet.
Yeter bu kadar gözetlemek.
Çok yakın gözüküyorsun.
Ne?
Yakınlaştırdım seni.
Ben de seni.
Benden kaçma videosu çekelim mi şimdi?
Gel lan buraya.
Tuğra benden kaçma videosu çekelim mi? Benden kaçma videosu çekelim mi?
Aras çok yakınsın. Açık o merdivenlerin oraya git.
O ben olmak için mi?
Hayır lan. Aras'tan kaçmacı çekiyoruz arkadaşlar. Kaçın lan. Aras geliyor.
Arası yakınlaştırdım.
Kaç oğlum kaç.
Ben hala yakınlaştırdım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Arkadan gösteriyorum arkadaşlar. Ben arkamı bakamıyorum.
Geliyor Yusuf.
Geliyor lan.
Hayır, benim terliklerim var.
Tamam.
Ayakkabılarımı
Nefes nefese kaldı.
Aman.
Ne haber?
Oğlum Tuğra'yı bekleyelim dur.
Ne haber? Hadi gel. Aa, futbol mu? Futbol oynayacağız arkadaşlar.
Yok. Ben vallahi oynamayacağım.
Tamam sen o zaman kamerayı al.
Yok. Ben birazdan videoyu kapatacağım zaten.
Tamam. Azıcık oynayalım be.
Arkadaşlar bu videoya 3 gün içerisinde, 3 veya 4 gün içerisinde 15 like gelirse dediğim gibi o mavici Americano civcivlerini gösteriyorum. Americano'yu bilmiyorsunuz da Americano tavuk yazarak öğrenebilirsiniz Google'a.
Evet, Aras da burada futbolcu.
Evet, Tuğra geliyor da onu bekliyorum.
Aras Deniz.
Tuğra geldi.
100 numaralı futbolcu.
Ayakkabılarımı geldim. Aferin.
Oğlum seni kameraman yapacağım.
Yusuf oynamayacakmış, ona ver.
Tamam Yusuf, kameramı tutar mısın?
Turan.
Arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum.
Arkadaşlar Turan Turan ayağı sakat, o yüzden azıcık kötü oynayacak.
Görüşmek üzere.
Evet, ayağım şu ayağım biraz döndü.
Görüşmek üzere. Bu videoyu bugün yüklerim herhalde.
Ama oynayabilirim. Sol ayakla da oynasam sağ ayakla oynayabilirim.
Neyse arkadaşlar.
Tuğra kaleci.
Bir iki video daha çekeceğim bundan sonra ama onları hemen yüklemeyeceğim. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Benden başlıyor top.
Bay bay.